Merhaba arkadaşlar. Caminin içindeyim. Fazla konuşamayacağım. Saat 2'de Kayseri'ye geldik. Sağ salim. Otele yerleştim. Şimdi saat 3. Otelin hemen yanında Han Camii var. Giriş seviyesi orası. Şurası. Yarısı yerin altında caminin. Şurada asma kat var karşılıklı. Keşke şuranın ışığını yakabilsem. Pek fark edilmiyor ama. Evet, desen yok. Düz taş. Yarın sabah Kırıkkale. Ya da yarın akşam neyse sabah çıkacağız gene. Bugün iyi geldim. Daha önceki videolarımda söylemiştim ama burada bir daha söyleyeyim dışarı çıkana kadar. 21 ve 23 Diyarbakır, Elazığ plakalı araçlara dikkat edin uzun yolda. Daha sizin yanınızdayken sizin şeridinize girmeye başlıyorlar. İlginç ya. Lan gitsene, önünde yer var işte. İyice git, ondan sonra sağa dön. Ne beni gör yanımdayken başlıyorsun girmeye.
Evet, burada hırsızlık olayları oluyor ama bilmiyorum. Bunun tarihçesini okuyacağız. 13. yüzyılda Selçuklular döneminde yapılmış. Motor karşıda. 3 tane kilitle kilitledim. Yanındaki direğe de zincire vurdum. Üstünü de örttüm. Allah'a emanet artık. Bilmiyorum buralar nasıl. Oo, bayağı genişmiş. Yanında başka bir şey daha var. Diğer taraftan dönelim. Ya da buradan geçelim. Diğer tarafı tamamını gezmiş oluruz. Bu şekilde. Bu semtin adı ne bilmiyorum. Ne geçiyorsa. Melik Gazi Belediyesi'ymiş. Bu da tamir görmüş belli. El insaf yani, kaç sene geçmiş aradan. Tamir görmeyecek de ne olacak? Ne dolaşıyorsunuz burada ben? Ha. Geçelim o zaman. Burada kapı varmış ya da oluşturulmuş kapı. Duvarın içini gördük aynı zamanda. Demek ki içerideki taşlar rastgele. Dıştaki taşlar düz. Rastgele derken biçimsiz demek istedim. Burada bir şey var galiba ya. Kimse artık. Bir şey yazıyor değil mi? Görüyorsunuz. Türkiye'nin her yerinden tarih fışkırıyor. Dikkat, yatır, yatar var. Kilitleyiz. Yatar var. Ziyarete kapalı belli ki. Yatır mı demek istemiş? İyi de. Vardı bunun bir şeyi ya. Böyle. Hah, bir de varmış. Heh, bir bunu görmemiştim. Bu da oldu. Ne diyor? Han Kümbeti Emir Cemalettin Tanrıvermiş Kümbeti. Anadolu Selçuklu döneminde 1189 yılında Emir Cemalettin Tanrıvermiş bin Davud'a ait olan kümbete Han Camisi Kümbeti de denilmektedir. İçerisinde iki yakının daha mezarı bulunmaktadır demiş. Şu sütun garip duruyor da. 1189 maşallah. Hesaplayın.
Gayet güzel. Hoş. Dünü anlatmıştım ben size. Halsiz düştüm. Yoksa dün akşam Maraş'ta değil, burada konaklayacaktım ama hiç iyi değildim. Gözüm gitti geldi. Neyse. Mühim olan sağ salim eve varmak. Geç kaldı desinler, hiçbir şey olsun demesinler. Ya da başınız sağ olsun. Allah korusun. Evet, şöyle geçelim. Balıklar muhteşem. Han Camii. Buraya kapalı görünce yandan girdim. Evet, 13. yüzyılda ait bir Selçuk eseridir. Önceleri han olarak kullanılırken Allah Allah, 19. yüzyılda camiye çevrilmiştir. Cami olarak kullanılmaya başlandıktan sonra minare ve mihrap inşa edilmiştir. Allah Allah, ilginç. Duvarlar kalındı zaten. Demek ki hanların özelliği duvarlarını kalın yapıyorlar. İçeride de gördünüz. Evet, başka yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.